Ne? Aynen başlamıştık.
Bebe.
Özür dilerim. Videoyu çekmeyi unutmuştum.
Salak ya.
Salak kafa benim. Evet, bunu yapalım. Evet. Kızıl yani kırmızı.
Kırmızı. Kızıl. Kırmızı.
Oo, Tako. Senin mavi izin var. Şimdi de sarı. Oo, Tako hoş geldin.
Abla senin yanına geldim. Hoş bulduk ablacığım.
Arkadaşlar yeni yüzüm nasıl? Hoppa!
Abla,
Aga be!
abla yüzün tatlış mı?
Oyun bitti. Yes be, kazandım. Aa, elim terledi. Aa, bunlar ne? Brookhaven'da olmayanlar. Şu. Benim şu. Hmm. Hmm, bakalım şu.
Hadi hadi. Ya!
Allah!
Ama oluyordum ne güzel, dur öleyim.
Turuncu. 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 Turuncu yine. Turuncu. Turuncu. Ana şunun ne tatlı şey var.
Abla inemiyorum. Yukarıda kaldı.
Aa, çok neredesin? Yoksun ki.
Yukarıdayım.
Siyah siyah siyah. Yasin bunu görmesin. Çünkü Robux'um var. Ama Yasin görmeden avatarımı değiştireceğim.
Yalan söyleme abla. Çabuk niye?
Evet arkadaşlar, Robux'um var. Değil mi Tako?
Evet.
Tako'nun da var ama Yasin görmeden avatarımızı değiştireceğiz. Değil mi?
Hı hı. Ben avatarımı hemen değiştireyim.
Dur, daha değil, dur. Yine yeşil. Oraleti muzlu.
Arkadaşlar.
Dudun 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 dudun. Wow! O nasıl bir dans? <laughs> Ay ne kadar güzel. Sıfır Robux başlandı. Robux! Aa. Pua. Pembe.
Ya. Neyse ben öleceğim. Şu, şu yüzün ismini yazacağım. Bir dakika arkadaşlar, geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi bir, iki, bir dakika. bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, Burak evine ışınlandık. Şimdi avatar yapma zamanı. Şimdi pantolonumuz siyah yazalım buraya. Siyah emo. Tamam. Şimdi bakalım burada ne var? Şu ne? Olur. Şimdi buraya. Aha buldum bile. Buldum bile lan. Buraya yumuşak yumuşak saç. Ha, şu nasıl? Güzelmiş ama bu neydi?
Abla sen neredesin?
Bu değil. Aradı.
Abla.
Ne?
Sen bu musun?
Buyum ben bak. Şu nasıl?
Şu mu? Bu mu?
Hı hı.
Melek ne yazıp saç?
Yumuşak saç.
Arkadaşlar merhaba. Benim karakterim şöyle.
Çekil, çekil.
Arkadaşlar ablam bana çok kızdı. Hmm. <laughs>
Yumuş.
Ya ne yapıyorsun? Hemen nereye? Böyle. Anne bize yemek.
Bakalım. Arkadaşlar şimdi buraya e, buldum ben. Bir de fairy and blue he.
Hemen çıkalım.
Evet. Buradan hangisi?
Biz bulalım. Girdik kasası.
Birazcık geliyor.
Acaba kasası yukarıda mı? Ben biliyorum nerede olduğunu.
Buraya face yazarsak.
Salak. Salak hemen inandı ya.
Aa, taco! Bak. Herkesin zevkine göre Facebook'ta.
Fez. Fez yastık çıktı. Odasında bir kasa var mı acaba?
İyi bu ne ya?
Odasında bir hiç yok.
Herkesin zevkine göre Facebook'ta. Bu da senin Big Smile.
Hey buradayım salaklar.
Big Smile. Face üç D.
<laughs>
Evet.
Her yerden kaçma biliyorum.
Büyük gülüş, büyük gülüş.
Aa, çıkamıyorum. Salaklar. Salaklar ya. Hiç şey de fark etmiyorlar.
Hmm.
Kasalarını patlattım ama para yok.
Herkesin zevkine göre Facebook'tan.
Aldılar benden. Ne yapacağım şimdi? Abla sen neredesin?
Sana ne? Sana ne?
Abla orasının ismi ne?
Nerenin?
Şu.
Bura mı?
Hı hı.
Hayır, bura. Burak var.
Hayır. Bu yeri. Bak. Buranın.
Merkez.
Merkez değil. Ya şu. Şu.
Başlangıç, başlangıç.
Hı.
Herkesin zevkine göre face. Tabii sence bu yüzüm olsun? Bekle. Bekle kutu. Hmm, Fiery. Fiery. Bu mu olsun? Bekle. Saça yazdım yanlışlıkla. Bekle. Ya aradım yüz ama Ya. Lan o ne? Tako o ne lan? Tako o ne?
Ne?
İyiydi. O neydi? Herkesin zevkine göre Facebook'ta. Lan! Catnap. Catnap.
Catnap. Catnap.
Aha.
Hele catnap Elia.
Hangisini? Benim var.
Elia.
Benim var.
Helal. Arkadaşlar ablam bana catnap yapmıyor.
Bay bay. Başlattım.
Arkadaşlar ne yazıyorduk? C K
Cat yaz cat.
C.
C A T.
Bu kadar mı?
Hı hı. Yok yok. Hayır. Catnap.
Nap.
Catnap.
Na.
Nap. Nap. Catnap. Gay. F U.
Catnap. C.
Herkesin zevkine göre Facebook'ta. Da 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 da. Aha lan bu ne?
Melek.
Dur. Çanta.
Melek yazılmadı. Arkadaşlar yazılmadı. Ha, Melek silah. Melek.
Cat.
C.
A T N
Evet.
A P.
Bu kadar mı?
Tamam. Hı hı. Heh. Hayır dur. Bak şu. Bu mu? Evet bu. Zevkine göre Facebook. Şunu Allah. Şunu yapacağım. Evet arkadaşlar, benden bu kadardı. Avatarımı beğendiyseniz abone olup like atın. Catnap bebeğin dediği gibi. Görüşürüz. Sizi çok